Bir dostun varlığı seni ayakta tutabilir. Pinar.
Durumu çok kritik. Çok kan kaybetmiş. Onu kaybettik.
Nanuka. Ben seni öptüm, uyandım.
Tabii uyanacağım. Bu masalın yakışıklı prensi sensin çünkü Canuka. Sen sadece arkadaşım değil, kardeşim oldun. Ben seni hiçbir zaman unutmayacağım. Kaç.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.